Merhaba arkadaşlar. İbrahim Tunca'nın yazısıyla ilgili kısa bir şeyler söylemek istiyorum. Öncelikle dualarından ve teşekkürlerinden dolayı, minnettar olmasından dolayı ben ona teşekkür ederim. Kıymet bilen bir arkadaşımız İbrahim Bey. Kendisi Bursa'da hastanede çalışıyor, sağlık personeli. İnsanlara sırf iyilik yapmak için benimle olan birisi. Benimle irtibat kurdu ki uzun süredir sanıyorum beni takip ediyormuş senelerdir. Hocam dedi, ben dedi buradaki hastalara faydalı olmak istiyorum dedi. Kendisi de kullanıyor bizim ürünleri sağlıklı yaşamakla ilgili. Ve bu bahsettiği hastada da gördüğünüz gibi yirmi günde, yani ben de çok mutlu oldum. Kan şekerinden tutun da gamma glutamil transferaza kadar, alkalen fosfataza kadar, kolesterol, trigliserit yüksekliğinden işte iyiye gidişe kadar, high density lipoprotein dediğimiz iyi yağlardan ki değişime kadar ve low density lipoprotein dediğimiz kötü yağlardaki değişime kadar her şey çok iyiye gitmiş yirmi günde. Ve hatta tahlilleri de paylaşmış. Ben de inceledim bunları. Aynı zamanda Abdullah Gürbüz Bey ki yazısını yayınladı. Dün de herhalde yayınladı. Ve orada mahallelerden bahsediyor. İyi ki yaptım mahallesinden bahsediyor. Abdullah abi de makine mühendisidir kendisi. O da benim tavsiye ettiğim ürünleri kullanıyor. İşte omega üç kullanıyor ki o günde dokuz tane kullanıyor. Yani üç gram alıyor E P A D H. Onda da şekerdeki düzelmeleri biliyoruz. Bizzat bana gönderdi işte çektiği şeyleri. Bu ürünleri kullanın arkadaşlar ama piyasadan almayın. Benimle irtibat kurabilirsiniz. Sizi bu grupla tanıştıran arkadaşlarla irtibat kurabilirsiniz. Biz bunu bir iyilik hareketi olarak yapıyoruz biliyorsunuz. Satıcı yok benim ekibimde. Burada satışta yaptırtmıyorum. Direkt iletişimden alabilirsiniz bunları. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu konuşmayı yapmak istedim. Çünkü birçok arkadaş, işte Mehtap Hanım, İrfan Tutal, Güler abla, birçok arkadaş burada yorumlar yapmışlar, teşekkürler etmişler, sağ olsunlar. Tip bir diyabet için de geçerli ama burada önemli olan bu bir şeker ilacı değil. Burada kullandığımız ürünler. Bunlar şeker hastalığının vücutta ve özellikle damar yapısında oluşturduğu tahribatı engeller. Aynı zamanda karaciğer yağlanması gibi, işte ki hepimizin vücudunda yüz bin kilometre damar ağı var. Anti-aterosklerotik özelliği vardır. Damarların içini temizler ki balık yağı ile ilgili eğitimlerimi izleyin YouTube kanalımdan göreceksiniz. Vücudu düzeltmek için kullanılır bunlar. İlaç değildirler. İlaçlarla birlikte kullanılırlar. Bunlarla ilgili de zaten gerekli açıklamaları yapıyorum zaman zaman. Yakında probiyotiklerle ilgili de bir bilgi paylaşacağım. Tip bir diyabeti olanlar da kullansın, tip iki diyabeti olanlar da kullansın ama şeker hastalığı iyileşsin diye değil, şeker hastalığının vücuda verdiği zararını engellemek için kullansınlar. Bunlar ilaçlarla birlikte kullanılırlar. Neticede ilaç değiller. Besin tamamlayıcıları bunlar. Asıl bunları sağlıklı yaşamak için hepiniz kullanın. Benim bu grubu kurma amacım asıl herkese omega üç balık yağlarını kullandırmak. Çünkü Türkiye'de iki kişiden birisi kalp damar hastalıklarından ölüyor. Sağlıklı yaşamak için hepiniz benim kullandığım dozda, yani günde bir gram E P A D H alın. Onu da yine benimle irtibat kurarak gerek iletişimden indirimli almanızı sağlarım. Bir de arkadaşlar burada tahlillerini grupta paylaşmak istiyorlar. Ben engelliyorum tabii, düşüyor, ben denetliyorum. Tahlillerini, hastalıklarını burada paylaşmasınlar. Direkt beni arasınlar. Aramaktan çekinmeyin. Kendi durumlarını izah etsinler. Hocam ben gruptayım desinler. Ve bana hastalıklarını izah etsinler. Ben onlara yardımcı olurum.
Burada çünkü hastalık grubu haline gelmesini istemiyorum. Bu sağlıklı yaşamakla ilgili, denetlenebilir doğru bilgiyle ilgili hekim arkadaşlarımda olduğu bir grup. Özellikle doktor arkadaşlar çok, benim ekibimde de çok burada. Hastalık paylaşmaktan ziyade beni direkt arayın. Onun dışında sağlıkla ilgili şeyleri, paylaştığım şeyleri dikkatle izleyin, inceleyin ve kendinize uygulayın arkadaşlar. Siz de iyi ki yaptım mahallesinden olun. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.